Arkadaşlar merhaba. The Long Dark'ta yeni bölüme hoş geldiniz. En son bu reisi hala götürüyorduk. Az kaldı ama bu sefer. Farklı şeyler olacak bu bölüm.
We're not far now.
Aynen. Bu arada bir daha durup ateş mateş yakmayacağım. Bu ölmez yani oraya kadar diye düşünüyorum, bakalım. Bir an önce götüreceğim şunu kiliseye. Kurt murt çıkmasın, beni uğraştırmayın, olur mu? Direkt götüreyim bunu. Herhalde dayanır oraya kadar ya, öyle düşünüyorum. Geldik geldik, az kaldı, hadi oğlum. Az kaldı. Arkadaşlar siz izlerken sıkıldınız, bir de beni düşünsenize. Allah'ınızı seviyorsanız kanser etti beni ya. Sabahtan beri yürüyoruz. Bu herifi taşıyoruz ya, kadını. Herif diyorum hala. Beynimi de yaktı yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum illallah geldi ya. Oyunu özlemek istiyorum dedim. Yemin ediyorum. Ne çok yemin ettim ya. Oyunu özlemek istiyorum dedim.
We can make it.
Oyundan soğuttu yine, yemin ediyorum. <laughs> Tik oldu ya. Sabahtan beri yemin ediyorum. Allah kahretmesin. Hadi be. Oyundan soğuttu ya. Lan sanki buralarda ayı vardı ya. Kurt muydu, ayı mıydı, neydi? Yok.
Just stay awake. We're getting closer.
Daha ne kadar gideceğiz ya? Oo. Bu dağın arkasında değil miydi ya? Ay ay. Çok darlandım, çok. Sabır kalmadı yemin ediyorum. <laughs> Yine yemin ettim ya, kafayı yiyeceğim. Beynim yandı vallahi.
Don't close your eyes. Night.
Aynen. O ne? O ayı mı? O ayı mı? Abi ciddi olamazsın. Orada ayı mı vardı? Ya yapma yapma yapma. Lütfen yapma ya. Vallahi yapma. Şunu bir kaydet. Kaydet şunu. Orada ayı gördüm. O ne abi? Şeyin oraya geçtin, ateşin oraya. Ne yapacağım ben onu? Kilisenin arka kapısı var mı?
All I wanted was to go home.
Bir dur başkan ya, kurban olayım. Ayı var diyorum, eve gitmek istiyorum da ikimiz de öleceğiz burada, haberi yok. O neydi hocam?
Bu arada yemin edebilirim büyük kurt muydu o?
I won't leave you behind.
Ya bir dur. Neredesiniz lan?
What?
Abi ayı değilmiş ya, tamam.
Hey, that can't be good.
Boz boz. Gel gel. Oğlum niye sağ sollu geliyor? Lan manyak mısınız? Oturdu kadını yiyor ya. Bir şey yaptım ya. Ya ay. Ay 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 ay. Parçalanmış.
I'll see if I can help.
Hipotermi diyor ha. Tamam. Ama sırtı mırtı parça. Uçaktan mı acaba?
It's okay.
Abi uzaktan büyük gözüküyordu.
It's okay.
Ayı gibiydi ya. Anlamadım ki. Böyle şu yanan şeyin yanından geçti. Böyle ayı gibiydi. Kurt muymuş? Orada bir karartı var ama korktum yani şimdi. Tamam tamam, ayı yok. Ayı yok. Güzel. Oh. Oh.
Going to make it.
Ah.
I got you.
Yatır ya, yatır yatır. Oğlum manyak mısın ya? Şunu adam akıllı.
Sit you down now.
Thank you.
Hocam. Ne daha ne yapacağız? Dimitri'ye insülin ver. Neredeydi bu Dimitri? Heh.
Let me have a look, okay? I've done what I can.
Ver abi insülini. Verdik mi? Kimlikleri geri ver. Hocama mı vereceğim? Yok.
He didn't make it.
Ha, tek tek söylüyoruz galiba.
I'm sorry. I found her.
She didn't survive.
Arkası dönük bu arada. Seni umursamıyor bile, haberin olsun.
I'm sorry. I couldn't find them. Search for them, please.
Ya abi ya yapma yapma vallahi yapma yeter ya, oraya gidemem ben daha. Cidden abi gidin kendiniz arayın ya iyileşip. Allah Allah, ayakçınız mıyım ben?
He died in the crash. I'm sorry. I found her. She didn't make it.
Ölenlere Allah'tan başsağlığı diliyorum.
I'm sorry. I couldn't find them.
Find them, please.
Bunlar yan görev ya da ana görev olarak gelmeyecek umarım bana ya. Chloe gel bakayım.
He's no longer with us.
Allah rahmet eylesin. Eric.
I'm sorry. I couldn't find who you were looking for. I hope they survived and they're safe somewhere.
Keep looking, please.
Tabii efendim. Franklin.
He didn't survive.
Konuştuk merkezde.
I'm sorry. I found her. She was lost in the crash.
Ruby.
He didn't survive the crash.
Bitti galiba ya. Bu da sondu. Konuşmadığım var mı ya? Ha, Dimitri.
I'm sorry. I found her. She died in the crash.
Bitti galiba. Bu da Dimitri sondu. Aynen. Ah pederim ah neler çektik yemin ediyorum ya. Gel bir seninle bir konuşalım.
You made it. I prayed that you would.
Yes, I made it. And I found another survivor. In bad shape, though. Found the insulin, too.
Thank you, my child. This is a big help. Weather's turning worse. I fear another blizzard is on the way.
How can you tell?
The farmers of Pleasant Valley have been part of my flock for years now. Over that time, you start to see the patterns of things. Blizzards are common this time of year. We're due for another one any day now.
And then what?
Normally, we'd hunker down with a stack of firewood, a full pantry, wait it out.
<laughs> Güzel. Odun toplayacağız şimdi.
And now?
Even with what you've done, we'll have to pray we survive long enough for the weather to clear.
Bak bak bize yanlıyor ilk baştan.
Prayer is your thing, Father. You handle that.
Ha, biz üstlenecek miyiz onu?
Between the plane crash and the houses in the area, I'm going to pull together whatever supplies I can find.
Ne?
Maybe between the two of us, we can keep these people alive.
Uçağın oraya gideceğim mi lan bir de?
May God watch over you, my child.
Uçağın oraya gideceğim deme abi lütfen ya. Yapma yapma yapma. Heh tamam.
Still some names missing from the passenger manifest. Became delirious and wandered off, maybe.
The storm is coming and the people are vulnerable. Don't delay, my child.
Ne diyorsun ya? Bulamadıklarımız burada. Burada şey var. Bir bakalım mı? Ben de fazla olan şeyleri atayım buraya. Buraya mı koyuyoruz? Kazanmadan bulmasına yardım etmek için. Ha, zulaları o yüzden kullanacakmışız bak işte. Bir dakika şimdi neymiş bu? Malzeme erzak dolabına yerleştir. Heh, burası. Antiseptik. Ver bizimkini. Anam. 8 tane. Ver hepsini. Yardım silahı. Tamam. Mermi. 4 tanesini ver buraya. Yardım silahı mermi. Bir dakika. Yardım silahı bu değil mi? Tamam. Heh, bitti burası. Antibiyotik 8 tane. Bu antibiyotik. Heh, bu. Ver hepsini. Gaz yağı. Peki. Bu işe yarıyor mu? Yarıyormuş. Sargı bezleri, odun veya odun. Odun lazım sana. Gıda ve içecekten gelen. Heh, tamam. Güzel. Bozulmuşları verelim. Çok yardım severiz. Ver bozulmuşları.
Ver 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 ver. Hepsini ver. Yetmedi mi usta ya? Fazladan verdik. Sıkıntı yok. Antiseptik, odun, sargı bezi. Ya bir dakika. Sargı bezini hemen şuradan halledelim mi? Ver bunları. Dur bakayım. Dimitri. Burada şey var. Bizde gerçi gerek. Bir dakika. Burada bir yere bir eşyalarımızı koymuştuk biz ya. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Yani şuraya bir yere koymuştuk sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum ben? Bir yere böyle eşyalarımızı koymuştuk sanki burada. Allah Allah. Yok mu öyle bir şey? Ha buraya. Buraya buraya buraya. Tamam. Ağrı kesici yok. Ona gerek yok. Bunlar yakılacak şeyler. Şunu al. Levye. Levye ne durumdasın? Ver, al. Farkı yok ama alalım. Bak şimdi ne yapacağız? Gel buraya. Şurada iki tane var değil mi? 80'i ver. Topla. Topladım değil mi seni? Sargı bezi yapacağız bunları şimdi. Gel bakayım buraya. Nerede sargı bezi ya? Heh, gel. Ver hepsini. Burkulma riski mi? Bu kadar fazla olduk mu ya? 22 tane yapmışız. Ver ya. 12 tanesi. 16 tane verdim. Sargı bezi hala mı istiyorsun ya? Heh, verdik tamam. Odun, antiseptik onları bulacağız. Gaz yağı. Bir de antibiyotik. Seni de vereyim mi? Çorap da lazım olur. Fişek de lazım olur sana. Kanka ben çok fazla taşımak istemiyorum. Verdim sana. Tamam. Sobayı dur dur. Sobayı. Aa, bir dakika şunları da koyalım. Neredesin? Yakacaklar. Kibrit işe yarıyor mu? Yok. Ver.
Tamam. Şimdi bir dışarıya çıkalım. Odun toplayalım. Böyle ufaktan ufaktan. Etraftan. Ama ne dur. Tamam var vaktimiz yani. Bir tık vaktimiz var. Oy. Depo varmış burada. Nacak yok ya. Nacak olsa direkt tak tak bitirecektik de işi. Nacak yok. Odun da yok ki etrafta. Şu karşıya bakalım mı? Orada vardır belki. Ha, şurada bir şeyler var. Çalışırsa bir şey yapılıyor mu bunlara? Yok. Gel. Ver bunu. Ay dur dur dur. Bir şeyler yiyip içelim hemen. Ver şunu. Bak şöyle mantıklı görevler versin bana. Okey bak cidden söylüyorum. 10 numara görev. Ben böyle görev severim abi. Ama böyle dandik taşıma maşıma bana uzağa gitme verme. Böyle bölümün canını yerim işte. Çorba içelim mi? Fırtına geldi bu arada. Soda içtim. Bir soda daha gömerim. Süper. Şimdi şunları bir atalım. Attık onları. Fazla bir şey var mı? Yok. Neredesiniz? Heh, şurada bir tane dal var. Onu aldım.
Feels like night is coming.
Testerem var ya. Sıkıntı yok, hallederiz. Şuradaki büyük dalı. 1,5 saat. Ver. Bunu da ver. Yine acıktık lan. Bunu da al. Ver bunları. Bu size yeter herhalde hocama. Neyse ben garanti edeyim. Soba yakarız. Olmadı en kötü. Orada. Şunları da topla ya. Zarar gelmez. Şimdi bir daha geri dönmekten iyidir. Kurt gelmesin de. Artık dönelim ya.
I wonder if I can drop any of this gear.
Sakin bırakacağız. Buraya yakın. Buraya mıydı? Ha, aynen. Şurada bir tane şey var. Sığınak var. Hadi bakalım. Pederim bunlar size yeter herhalde. Yani öyle düşünüyoruz ama bakacağız. Bakayım kaç tane toplamışım ya. Baksana abi. Ne? Ne? Oğlum ne diyorsun lan, manyak mısın? 12 ne? Bir dakika. Yenilenmedi mi? Hoppala. 12 diyor hocam, bu ne? Bayağı sıkıntı bu arada. Bayağı bayağı sıkıntı. Şundan ye bir tane. Bir tane soda. Gazoz yani. Bir tane daha. Hocam bir uyuyayım ben şurada ya vallahi. Sabah olsun bir. Böyle bir 10 saat uyuyalım ya. Sabah anca olur zaten. Uyudun. Aldık bunu. Burada bir ay tencereyi bıraktık. Allah kahretmesin. Odun devam o zaman. Oduna devam ediyoruz ama bir şuradan içelim. Bir tane daha. Hatta bir tane daha atacağım. Ya da dur şunu bir yiyelim. Sonra şunu da yiyeceğim. Yiyemedik. Neredesiniz ya? Ne var orada? Ha, benim öldürdüğüm kurt. O ne, orada bir şey vardı sanki. Yok. Şimdi şunları toplaya toplaya gidelim. Seri seri toplayalım.
İyi iyi güzel. Burada büyük büyük dallar var. Nasıl yapalım? Testereyi nasıl tamir ediyorduk biz? Burada metal. Güzel. Onun kesebildiği şeylerle onu tamir edebiliyoruz. Mantıklı. Niye şey oldu? Ha, fırtına. Fırtına var. Gel buraya. Ama bu kırılırsa sıkıntı biliyor musunuz? Bunun bir canını kontrol edelim sürekli. 42. Az önce bakmayı unuttum. Bir dakika. Şunu da alalım. 2 tane. 32 oldu. Kırılmazsın değil mi? Yani şöyle bir garanti alacağım arkadaşlar ona. Bak asla böyle oynamam ama bu testere şu an hayat kurtarıyor. Ay ay ay. Ay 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 ay. Şeye ne oldu ya? Su bitti. Şunu bir ver.
I'm not sure I can carry much more.
Tamam. Sana bir tane soda vereyim ben. Satır. Fark ediyorum. O yüzden ilk krakerleri gömeceğim.
Need a drink.
Sonra soda. Bir tane daha soda. Bunlar şey veriyor muydu su? Soda içelim. Yavaş yavaş gidebiliriz. Çubuk. Çubuğu aldım. Orada bir tane daha dal var. Onu da kıracağım. İki tane. İkisini de kıracağım. Testere yeter ya. Yeter yeter yeter. Güzel. Dayan oğlum, dayan oğlum.
All right, it's getting dark out here. I need more shelter.
Dayan oğlum. Kırılma. Kırılma. Kaç canım var? 17. Dayanırsın ya. Dayandın.
The sky
Anam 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 anam.
is so brilliant.
Geç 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 içeri geç. Bu kuzey ışıkları geldi mi ben korkuyorum abi. Geçeceksin içeri hemen.
Abi çok korkunç ya. Ama korkuyorum yani açıkçası. Baksana şuraya abi. Gir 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 gir. Aman. Ya burada da böyle. Koray Öztürk YouTube. Giremiyoruz. Tamam. Hop bak bu güzel oldu. Mutfağa ışık geldi. 21 tane. Yeter umarım ha. Bir zahmet. Hala 37 diyor bana ya. Şu testereyi tamir etmemiz lazım ama biliyor musun? Ben bir uyuyacağım ya. 12 saat. İyiydi. Ve arkadaşlar bölümümüzü de burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm biraz daha farklı oldu. Öncekilere kıyasla. Üf, çok sağlam şey var, fırtına. Her neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoları izleyenleri çoğunun abone olmadığını gördüm. Kanala girmişken, içerikler hoşunuza gidiyorken abone olmayı unutmayın.
Ugh, my tongue feels like sandpaper.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.